Evet sevgili arkadaşlar, açıortayı bitirdik. Şimdi kenarortaydayız. Gördüğünüz gibi kenarortay sadece kenarla ilgili bir özellik. Kenarı ikiye bölen bir özellik. Yine 3 tane üçgenin iç açısından bu sefer açının baktığı kenara doğru tam olarak karşıdaki kenarı iki eş parçaya bölen bir doğrudan bahsedeceğiz. Buraya D noktası diyelim. Örneğin bu çizdiğim AD doğrusu, biliyorsun açının baktığı kenara küçük harfle o açının ismi verilir. A kenarını iki eş parçaya böldüğü için AD doğrusunun gösterimi V harfiyle gösterilir kenarortay. Sağ alt tarafına ikiye böldüğü kenarın adı yazılır. Aynı şekilde B açısına ait bir kenarortay çizelim. Bakın. Burası da B kenarı. İki eş parçaya bölüyor. Buraya E noktası dersek AE ve EC bakın iki eş parçaya bölüyor. O zaman BE doğrusunun adı da VB kenarortayı oluyor. Son olarak C açısına ait kenarortayı da çizdiğim zaman temas ettiği noktaya, karşıdaki kenara F noktası diyeyim. C noktasından çizilen kenarortayımız da AB kenarını iki eş parçaya ayırıyor. Gördüğün gibi AF ve FB diye. O halde bunu da yazalım. Yani diyelim ki CF kenarortayı V harfi sağ alt tarafına böldüğü kenarın adı. Bu kenara C kenarı dersem sağ alt tarafına böldüğü kenarın adını yazıyoruz. Gördüğün gibi bu üç tane kenarortay, yani siyah kalem, yeşil kalem ve mavi kalemle çizdiğim üç kenarortay bir noktada buluşuyorlar. Açıortayda bu noktaya iç teğet çemberin merkezi anlamına gelen I harfini koymuştuk. Burada da bu noktaya fizik derslerinde de kullanılır G adını vereceğiz. Bunun özel adı bizim için ağırlık merkezi olacak. Bu kelimeye dikkat ediyorsun. Ağırlık merkezi lafını gördüğün sorular bil ki kenarortay sorusudur.
Buna dikkat et. Burada bir bölme oranından bahsedeceğim. Örneğin şu yeşil kalemle çizdiğim BE kenarortayının uzunlukları iki parçaya bölünmüş durumda, görüyorsun. Burada şöyle bir isimlendirme yapabilirim. B noktası ile G noktası arasındaki uzaklık 2 birimse G noktası ile E noktasındaki arasındaki uzaklık 1 birim. Yani bunu şöyle söylüyoruz. Köşeden 2 birim, kenardan 1 birim. Bu bütün kenarortaylar için geçerli. GC için köşeden 2 birimse, buna K demeyelim, farklı olabilir. 2 birimse GC uzunluğu burada gördüğün GF uzunluğu GC uzunluğunun yarısı kadar olacaktır. Aynı şekilde AD kenarortay için de köşeden 2 birim, örneğin burası 2M ise, yani AG uzunluğu 2M ise G noktasından D noktasına, yani ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık bunun yarısı kadar olacaktır. Evet, kenarortayda kenarortayların ağırlık merkezinden itibaren birbirini bölme oranı 2'ye 1. Köşeden 2 ise kenardan 1. Köşeden 2 ise kenardan 1. Köşeden 2 ise kenardan 1 şeklinde bölme oranı vardır. Bu kenarortayın temel bölme oranından bahsediliyor. Peki, devam edelim bir örnekle. Evet. Üçgenimize bakarsanız bir dik üçgen olduğunu görürsünüz. ABC dik üçgeni. Soruda bakınız D kenarortayların kesim noktası dediğine göre az önce anlattığımız G noktasının yerine, yani aslında buna ağırlık merkezi de diyebilirdi. Buna da hazırlıklı olalım. Ağırlık merkezi de diyebilirdi. Biz diyoruz ki A köşesinden gördüğün gibi bir kenarortay çizilecekmiş ama iş yarım kalmış. Şu yarım kalan işi biz tamamlıyoruz. Devam ettiriyoruz bunu. Ve A noktasının karşısındaki kenara temas ettiriyoruz. Neydi parolamız? Köşeden 2, kenardan yarısı kadar 1. AD uzunluğu 10 birim olarak verilmiş. O zaman şuraya E diyelim. DE uzunluğu bunun yarısı kadar olacaktır. Gördüğün gibi. Ve bu bir kenarortay olduğu için, yani sonuçta AE uzunluğu bizim için bir kenarortay.
O halde karşı kenarı iki eş parçaya bölmek zorunda. Yani BE eşittir EC olmak zorunda. Bak şuradaki üçgene dikkat edersen burada bir dik üçgen var. Nasıl bir dik üçgen var? Bir kenarı 12, hipotenüs uzunluğu 15. O zaman buradan BE uzunluğu, özel üçgenleri biliyorsun, 9, 12, 15 şeklinde BE uzunluğunun 9 olduğunu, dolayısıyla kenarortay bilgisinden dolayı EC uzunluğunun da BE uzunluğuna eşit olduğunu, BC uzunluğunu yani soruda sorulan tamamının da 9 artı 9'dan 18 birim olarak hesap edileceğini görebiliriz. Bir diğer geometride çok sık kullandığımız özellik, bunun bir adı var biliyorsun. Bazı isimlendirmeler bizim hatırlamamızı kolaylaştırıyor. Buna muhteşem üçlü de diyebilirsiniz. Muhteşem üçlü de az önceki kenarortayla ilgili söylediklerimizin özel bir durumu mevcut. O durum şu şekilde izah edilebilir. 90 derecelik açıdan bu açının karşı kenarına çekilen kenarortay, biliyorsun kenarortay iki eş parçaya bölüyordu indiği kenarı. Üçlü denmesinin sebebi bak bir burada, iki burada. İşte üçüncüsü de şu. 1, 2 ve 3 muhteşem üçlü denmesinin sebebi. Yani burada AE uzunluğu, EC uzunluğu aynı zamanda bunları bölen kenarortayın uzunluğuna eşit. Evet, bunu sorularda sık kullanıyoruz. Yalnız dikkat et, bu sadece 90 derecelik açıdan inilen kenarortay için geçerli. Bir örnek de bunun için görmeye çalışalım. Evet, soruda G ağırlık merkezi kelimesi geçtiği zaman hemen biz ne diyorduk? Diyorduk ki bu bir kenarortay sorusu. Yarım kalan işi hemen bitiriyoruz. GC'yi uzattığımız zaman aynı doğrultuda gördüğün gibi şöyle biraz daha bastıralım. Şuraya E noktası dersek aslında EC bizim için kenarortay oldu. C köşesine ait olduğu için VC kenarortay oldu. Hemen biz biliyoruz ki bu bir kenarortay olduğu için ve indiği kenarın uzunluğu 12 olduğundan bunu iki eş parçaya 6 6 diye ayıracak. Şu yeşille taradığım üçgenin bir muhteşem üçlü, az önce gördüğümüz muhteşem üçlü özelliğini taşıdığını gördüğün için EG uzunluğuna biz 6 6'dan dolayı 6 birim diyebiliriz. Gördüğün gibi şurada yeşil üçgende bir muhteşemlik var. Yani burası muhteşem bir üçgen.
Konumuzun daha girişinde gördük. Neydi? Kenardan 1, köşeden 2 idi. Burası 6 ise x'in de bunun 2 katı olduğunu, yani 12 birim olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, kenarortayla ilgili bir diğer özelliğimiz kenarortay uzunluğuyla ilgili bir özellik. Görüyorsun herhangi bir ABC üçgeni, bu ABC üçgeninin A köşesine ait bir kenarortay inilmiş. Kenarların isimleri B kenarı, C kenarı ve A kenarı. Bununla ilgili bir formül var. Kenarortay uzunluk formülü. Bunun adı kenarortay uzunluk formülü. Bu formüle göre iki tane VA'nın karesi eşittir diğer kenarların kareleri toplamı eksi kenarortayın indiği kenarın karesinin yarısı şeklinde verilebilir. Eğer kenarortayın A köşesine ait değil de B köşesine aitse formülü güncelleyebilirsin. Bu sefer ne olur? 2 tane VB'nin karesi eşittir diğer iki kenarın karelerinin toplamı eksi kenarortayın ait olduğu kenarın karesi bölü 2 şeklinde. Eğer C köşesine aitse yine formülü güncelleyebilirsin. 2 VC'nin karesi eşittir B kare artı A kare eksi kenarortayın indiği kenarın karesinin yarısı şeklinde. Bu formülde kenarortayın uzunluğu lazım olduğu zaman kullanılabilir. Evet, bununla ilgili bir örnek görelim. Gördüğün gibi BD burada bir kenarortay nereden anladık? İşte 3'e 3 diye bölmüş. BD uzunluğu soruluyor. Az önceki formülü uygulamaya koyarsan BD'ye örneğin x uzunluğu diyelim. Az önceki formülümüze göre 2x kare eşittir 5 kare artı 7 kare, bak diğer kenarların karelerinin toplamı eksi kenarortayın indiği kenarın karesinin yarısı şeklinde BD uzunluğu, yani kenarortay uzunluğunu hesap edebilirsin. 25 artı 49 eksi 36'nın yarısı 18, 2x kare eşittir 74 eksi 18, 2x kare 56, x kare her iki tarafı 2'ye böldüğün zaman 28, karekökünü aldığın zaman 28'in karekökü 2 kök 7 şeklinde cevabımız verilir. Evet, kenarortayın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Bilmeniz gereken özelliklerin artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Burada bir özel durum var. Buradaki özel durum şu. Herhangi bir ABC üçgeninde 3 tane kenarortay çizilmiş. Gördüğün gibi 3 tane kenarortay çizilmiş. Fakat buradaki özel durum kenarortaylardan bir tanesi 90 derecelik açıya sahip. Yani dik bir üçgenden bahsediyoruz. Eğer 90 derecelik olan açıya sahip olan, ki buna ne diyorduk? Tekrar isimlendirmeleri yazalım. A köşesinden indiği için A kenarını ikiye bölüyor. Bunun adı VA. B köşesinden indiği için B kenarını ikiye bölüyor. VB. C köşesinden indiği için C kenarını ikiye bölüyor. VC şeklinde isimlendirme yaparsak. O zaman şöyle bir formül. Bakın dikkat edin. Dikten inen kenarortayın 5 katının karesi eşittir diğer kenarortayların karelerinin toplamı şeklinde yine kenarortaya ait özel bir durumun belirttiği özellikten bahsediyoruz. Bununla ilgili bir soru görelim. Evet, gördüğün gibi yine bir ABC dik üçgeni var. Bak 90 derecelik açıdan bir kenarortay gelecek. Hocam nereden biliyorsunuz kenarortay olduğunu? Şuradan biliyoruz. Bak AE doğrusu iki eş parçaya bölmüş. Demek ki bir kenarortay. CD doğrusu yine iki eş parçaya bölmüş. Bu da kenarortay. Ve bu iki kenarortay F noktasında buluşmuş. Üçüncü köşeden çekilen BF doğrusu F'den geçtiğine göre eğer bunu uzatırsan mecburen buraya K noktası diyelim. Mecburen bu da ikiye bölecek. Dolayısıyla üçü de kenarortay olmuş olacak. Benim az önce öğrendiğim formül neydi? 5 tane. Bunu burası için güncelleyelim. VB'nin karesi eşittir VC'nin karesi. Çünkü C'den inilmiş artı VA'nın karesi. Dikkat et, 90'dan inen eşittir diyoruz. Yani buradaki VB'nin niye VB olduğu şuradan gözüküyor. B açısı 90 derece. Şimdi verileri kullanalım. DF 3 birim olduğuna göre neydi? Kenardan 1 birim, köşeden 2 birim. FC uzunluğuna 6. Yine aynı şekilde AE kenarortayı için FE 4 birimse AF 8 birim. Yani aslında benim VC dediğim toplarsanız 9, VA dediğim toplarsan 12. Bunların karelerini alıp VB'yi bulabilirim. Gereken işlemleri yaptığımız zaman 81 artı 144 yani 5VB'nin karesi. Bu toplamayı yaptığımız zaman 5 225 VB eşittir. Şöyle karesi diyelim. Her iki tarafı 5'e böldüğün zaman buradan VB eşittir 3 kök 5 olarak bulunur. Bize sorduğu şey BF. Yani VB BK'nin tamamı neydi? 2K'ya K'ydı. Yani bizim için 3K dediğimiz 3 kök 5 oldu. Soru bize nereyi soruyor? BF'yi yani 2K'yı soruyor. 3K 3 kök 5 ise basit bir orantıyla K dediğimiz kök 5 2 katı, o zaman 2 kök 5 birim olarak bulunacaktır. Evet, son özelliğimize gelelim. Son özelliğimiz yine kenarortaya ait. Çok sık kullanılmasa da bize işlemlerde pratiklik sağlayan bir özellik. A, B, C kenarına sahip herhangi bir üçgende yükseklik, mavi kalemle gördüğün yükseklik yani kenara dik ve yeşil kalemle gördüğün kenarortay çizilmişse, bak kenarortayın ve yüksekliğin karşı kenara temas ettiği noktalar arasında x birim mesafe var. Bununla ilgili bir formül o x'in bulunmasıyla alakalı. Diğer iki kenarın karelerinin farkı, ki bunu mutlağa alıyoruz. Mutlağa almamızın sebebi negatif çıkmasın. Büyükten küçüğü çıkaralım. O mesajı veriyor. 2ax şeklinde formülümüz var. Bununla ilgili sorumuza göz atalım. Herhangi bir ABC üçgeninde AB uzunluğu 9 cm, AC uzunluğu 15, BC uzunluğu 18 cm. Bir AH çekelim, yani A'ya ait yükseklik. AD kenarortayı çekelim. Şuraya H noktası diyelim. O zaman HD mesafesi sorulmakta. Az önceki formülümüzü hemen uygulamaya koyarsak neydi? Yan kenarların karelerinin farkı eşittir 2 tane A, yani A dediği karşı kenar 18 çarpı X idi. Buradan gereken işlemleri yaparak X değerini, yani sorunun cevabını bulabilirsiniz. Bundan sonrasının işlemlerini size bırakıyorum. Hemen karelerini alıp farklarından X'i rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Evet, kenarortay